Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sırbistan'dayız. Sırbistan'da geleli işte bir iki gün oldu. Ben de sizlerle beraber Sırbistan'da biraz video çekeyim dedim. Uzun zamandan beri video gelmiyor. Ondan dolayı atamıyorum işte. Yoğun olduğumdan dolayı. Yoksa video falan atardım. 5 ay falan hiç paylaşım falan da yapamadık. Bundan dolayı kusura bakmayın, artık bir vlog olarak 4-5 video çekmek istiyorum. Bir hafta falan buradayım. Burası baksanız Avrupa Birliği'nde olmayan bir yer. Gene de hem eski Belgrad hem yeni Belgrad falan da var. Fazla hemen ayak uydurdum. Hemen o pasaport kontrolünde yaşadığım şeyleri anlatayım ben size. Uçaktan indik. Uçaktan indikten sonra adamlar geldi aldı pasaportu, işte sıra bekledik. Geldi hemen mührü bastı geçti. Hani fazla bir şey, fazla bir sıkıntı falan yaşamadım açıkçası. Şimdi otele gideceğim. Otelde bayağı şu an eski Belgrad'dayım. Hani yeni Belgrad'a geçince daha iyi yerler var. Daha temiz. Buralar biraz İstiklal Caddesi, hor hor gibi duruyor. Onları ben de biliyorum. İşte buradaki insanlar genellikle Rus. Yani Rusça aslında, Sırpça konuşuyorlar ama Rus'a bayağı yakınlar. 2-3 arkadaş daha vardı. Onlar Almanya'dan geldi. Almanya'dan geldiğinden dolayı tutmuşlar onları. O cebinde 100 lira getirdi diye telefonları falan almış. Yok şöyle almayız, etmeyiz. Yok şöyle, yok böyle. Zar zor tutup yarım saat, bir saat sonra aldılar onu. Onlar gittiler. Ben de şimdi farklı bir otele gideceğim. Karşıya geçmeye çalışacağım. Bakayım geçebilirsem o da iyidir. Kendimi tutarak hiç alışkın değilim. Hani zaten kamerada da kendimi görmediğimden dolayı bayağı değişik hissediyorum. Ondan dolayı genellikle böyle yapacağım. İstanbul'da olsaydım atlardım. Ama burada atlamayacağım. Çünkü burada bari kuralları dinleyelim. Sonuçta her yerde Türklüğümüzü belli etmemek lazım. Türk olduğumuzu her yerde belli etmemek lazım. Ondan dolayı da buraya geldik. Birkaç böyle 4-5 bir tane videolar çekerim ben size. Takipte kalmayı unutmayın. Bir 10.000 aboneye ulaşamadık zaten. Şurada Sırbistan bayrağını görürsünüz.
Hat mat falan onları da hallettik. Benim ilk yurt dışı tatilim. İlk defa yurt dışına geliyorum. Onu da Sırbistan olarak, Belgrad olarak seçtim. Şu an Eskişehir'deyim. Yenişehir'e doğru ilerleyeceğim ben. Bazı insanlar vize problemi yaşamanıza gerek yok. Zaten uçak bileti, rezervasyon yaptıktan sonra pasaporttan buraya giriş yapabiliyorsunuz işte. Yani baksanız günde 50 euro harcarsınız. 50 Euro'da baksanız 4 gün 5 gün kalacaksınız. 250-300 euro falan cebinize bulundurmanız lazım. Yollar bayağı güzel, geniş. Ben bayağı sevdim. Ben yine yoldan yürüyorum. Niye Türk'üm belli ediyorum. Ondan dolayı hem bazı güzel yerleri de falan da göstereceğiz. Yani uzun zamandan beri video atmıyorum. Onlar doğru. Niye atmıyorum? Bilmiyorum. Fazla vakit olmuyor. Koşturuyoruz. Size de fazla vakit kalmıyor. Evde fazla vakit bulamıyoruz. Fazla kalamıyoruz. Ondan dolayı bir ceza yemeden hemen kaldırımdan devam edelim. Ondan dolayı işte böyle şöyle kaldık. Genellikle vlogları 8 dakika falan tutacağım ben. Dün falan da çekebilirdim. Çekmedim. Genellikle çantayla dolaşıyorum cebimde. Ne olur ne olmaz diye. Şu an bir dakika. 2-3-15 euro mu ne? Ben bozdurmuştum. 400'ünü otobüse verdim ben. Cepte şu an 1000 var. Bir dakika. Şu amcamız var burada. Ve yüzlükte de Tesla var. Burası Tesla'nın şehri. Biliyorsunuz, bir dakika, yeni parası vardı Tesla'nın. Burası da bir dakika odaklan. Bu da Tesla yüzlük banknot. Hani bunlar iyi gibi duruyor. Bakalım fazla hem Türkiye'den daha ucuz. Burada Türk parasıyla iyi yaşayabiliyorsunuz. Zaten bu telefonla da zaten ilk vlog. Biraz yoruldum, bayağı yokuş çıkıyorum. Dışarıdaydık, otele gideceğim. Takipte kalmayı unutmayın. 5 dakikalık video herhalde yeter bir günlük. Öteki günlerde de ben video atmaya devam edeceğim. Hayatınızı yaşamaya bakın ya. Boş boşa ülkede durup çalışarak motor, araba falan almanız yerine eğer ki bir asgari ücretten çalışırsanız hayatınızı yaşayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.